Selam arkadaşlar. Ders tipografi. Birinci haftanın konusu tipografi ile ilgili temel kavramlar. Test 1. Gutenberg'in geliştirdiği hareketli hurufat sistemi baskı dizgesi olarak hangi baskı yöntem türüdür? Hangi baskı yöntem türüdür? Gutenberg'in geliştirdiği hareketli hurufat sistemi baskı dizgesi. Evet, yüksek baskı arkadaşlar. Metal harflerden geliştirdiği yüksek baskı. Soru 2. Modern GraphicTerminology adlı çalışmasında Keti Aldag okunurluk ve işlev çabasına göre, burayı unutmayın, okunurluk ve işlev çabasına göre görsel etkiler üretmeksizin, okunurluk ve işlev çabasına göre görsel etkiler üretmeksizin diyerek tipografinin hangi yönünün altını çizer? Modern Grafik Terminoloji adlı çalışmasında Keti Aldag okunurluk ve işlev çabasına göre görsel etkiler üretmeksizin diyerek tipografinin hangi yönünün altını çizer? Teknik ve zanaat yönünü arkadaşlar. Keti Aldag teknik ve zanaat yönünü çizer. Soru 3. Tipografi basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir. İkisini az önceki söylediğim sorudaki cümleyle bunu karıştırmayın. Tipografi basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir. Tipografi basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir diyen tipografi araştırmacısı ve yazar kimdir? Ruari McLean.
Ruari McLean ne diyor arkadaşlar? Tipografi basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir. Yani bir yerde Keti Alday'da onunla paralel gidiyor gibi. Soru 4. The Manual of Typography Design adlı eserinde, The Manual of Typography Design adlı eserinde tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır. Tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır diyen Emil Ruder hangi tasarım eğiliminin temsilcisidir arkadaşlar? The Manual of Typography Design adlı eserinde tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır diyen Emil Ruder hangi tasarım eğiliminin temsilcisidir arkadaşlar? Uluslararası Biçem. Uluslararası Biçem, Emil Ruder. Uluslararası Biçemin temsilcisidir. Sözü nedir? Tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır diyen Emil Ruder. Soru 5. Tipografi, type ve graphy sözcüklerinden meydana gelmektedir. Type ve graphy sözcüklerinden meydana gelmektedir. Buna göre type sözcüğü hangi anlamda kullanılmaktadır? Type sözcüğü arkadaşlar metal harf. Evet, Gutenberg'in geliştirdiği yüksek metal harfler. Type. Soru 6. A Short History of the Printed Word adlı kitabında tipografinin ne demek olduğu hakkındaki açıklamasıyla araştırmacı, yazar ve tasarımcı Warren Chappell 500 yıllık klasik basımcılık çağında 500 yıllık klasik basımcılık çağında tipografinin hangi özelliğini vurgulamaktadır? A Short History of the Printed Word adlı kitabında Warren Chappell 500 yıllık klasik basımcılık çağında tipografinin hangi özelliğini vurgulamaktadır? Teknik ve zanaat özelliğini vurgulamaktadır. Unutmayın, ikisini eşleştirin. Warren Chappell, 500 yıllık klasik basımcılık, teknik ve zanaat. Kitabımız neymiş? A Short History of the Printed Word. Soru 7. Tipografinin artık harflerin sadece sözcüklerde, satırlarda ve sayfalarda düzenlenmesi değil, bundan böyle bir tasarım tavrı ve sorunu olduğunu ileri süren yeni tipografi hareketinin hem araştırmacı hem de yazı tasarımcısı olan teorisyeni kimdir? Yani yeni tipografi hareketinin araştırmacı ve yazı tasarımcı teorisyeni. Bunu arıyoruz. Yeni tipografi hareketinin araştırmacısı ve yazı tasarımcısı olan teorisyen. Evet arkadaşlar. Jean Tichot. Jean Tichot ne diyor arkadaşlar? Tipografinin artık harflerin sadece sözcüklerde, satırlarda ve sayfalarda düzenlenmesi değil. Yani harfler sadece sayfalarda sözcükleri, satırları, sayfaları düzenleyen değil. Bundan böyle bir tasarım tavrı ve sorunu olduğunu ileri süren yeni tipografi hareketinin hem araştırmacı hem de yazı tasarımcısı ve teorisyeni Jean Tichot. Soru 8. 18. yüzyılın sonuna doğru geliştirilen 18. yüzyılın sonuna doğru geliştirilen Bodoni ve Didot yazı karakterleri 19. yüzyıl başında daha da kalınlaştırarak yeni bir yazı sınıflaması türüne dönüşür. Evet, bu yazı sınıflamasını soruyor. 18. yüzyıldayken Bodoni ve Didot yazı karakterleri 19. yüzyılda daha da kalınlaştırıldı. Ve bu kalınlaştırılmasıyla beraber yazı sınıflaması türüne dönüşür. Bu yazı sınıflaması aşağıdakilerden Fat Face modern hurufatlar.
Kalın, fat, şişman, kalın, bağdaştırın. Fat face, modern hurufatlar. Modern deyince 18. yüzyıldan 19. yüzyıl daha modern, daha yenilenmiş, daha yenilikçi. Hem kalın hem yenilikçi hurufatlar, hurufatlar hareketli metal harfler. Fat face, modern hurufatlar. Soru 9. İkinci Dünya Savaşı sonrası logotip yazı karakteri, dergi ve süreli yayın çalışmalarıyla tanınan önemli Amerikalı tasarımcı kimdir? Bakın, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olacak. Çalışmaları neler? Logotype, yazı karakteri, dergi ve süreli yayın çalışmalarıyla tanınan önemli Amerikalı tasarımcı kimdir? Arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Amerikalı tasarımcıyı soruyorlarsa hemen H ile başlayan, bakın H ile başlayan hiç unutmayın. Herbert Lubalin. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Amerikalı tasarımcı Herbert Lubalin arkadaşlar. Ve 10. soru. Foto, dizgi ve foto düzenleme sistemlerinin foto, dizgi ve foto düzenleme sistemlerinin tipografik tasarım olasılıklarını kendi geometrik ve yapısal özelliklerinde barındırdığı ileri sürülen yazı karakteri. Evet, bu yazı karakterinde foto, dizgi ve foto düzenleme sistemlerini barındırıyormuş arkadaşlar. Bu yazı karakteri Avantgarde. Evet. Ve tüm sonuçları göster diyelim. 1. Gutenberg'in geliştirdiği hareketli hurufat sistemi baskı dizgesi olarak hangi baskı yöntem türüdür diye sorulduğunda metal yüksek baskı arkadaşlar. Doğru. Soru 2. Modern grafik teknoloji Keti Alda okunurluk ve işlev çabasına görsel etkiler üretmeksizin diyerek tipografinin teknik ve zanaat yönüne vurgu yapmaktadır arkadaşlar. Okunurluk ve işlev çabasına görsel etkiler üretmeksizin diyerek tipografinin teknik ve zanaat yönüne atıfta bulunmaktadır.
Soru 3. Tipografi, basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir. İletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir diyen tipografi araştırmacısı, yazar Ruari McLean. Ruari McLean ne demiş? Tipografi, basılı sözcük vasıtasıyla iletişim tasarımının sanatı ve zanaatidir demiş. Soru 4. The Manual of Typography Design adlı eserinde tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır. Tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır diye üstüne basa basa belirten, kitabında belirten, hangi kitabında? The Manual of Typography Design kitabında belirten, tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır diyen, bunu bangır bangır bağıran kimdir? Emil Ruder. Hangi tasarım eğiliminin temsilcisidir? Uluslararası Biçem. Emil Ruder, Uluslararası biçemin temsilcisidir. Ne demiştir? Tipografi ve tasarım neredeyse eş anlamlıdır demiştir. Soru 5. Tipografi terimi type, graphy sözcüklerinden meydana geliyor ise type sözcüğü hangi anlamdadır? Evet, metal harf. Yüksek baskı, metal harf. 6 doğru, bu arada doğru. 6. A Short History of the Printed Word adlı kitabında tipografinin ne demek olduğu hakkındaki açıklamasıyla araştırmacı, yazar ve yazı tasarımcısı Warren Chappell 500 yıllık klasik basımcılık çağında tipografinin hangi özelliğini vurgulamaktadır dersek, evet, soruda Warren Chappell ve 500 yıl görürseniz bu 500 yıllık süreçte tipografinin teknik ve zanaat özelliğini vurgulamıştır arkadaşlar. Teknik ve zanaat. Soru 7. Tipografinin artık harflerin sadece sözcüklerde, satırlarda, sayfalarda düzenlenmesi değil. Sözcüklerde, satırlarda, sayfalarda düzenlenmesi değil, bundan böyle bir tasarım tavrı ve sorunu olduğunu ileri süren yeni tipografi hareketinin hem araştırmacı hem de yazı tasarımcısı olan teorisyeni kimdir? Yeni tipografi hareketinin hem araştırmacı hem de yazı tasarımcısı olan teorisyeni kimdir? Jean Tscholt'tur arkadaşlar. Jean Tscholt Arkadaşlar, yeni tipografi hareketinin hem araştırmacısı hem de yazı tasarımcısıdır arkadaşlar ve teorisyenidir. Soru 8. 18. yüzyılın sonuna doğru gelindiğinde Bodoni ve Didot yazı karakterleri 18 artık değişmesi gerek ve modern yenilikçi bir anlayışla 19. yüzyıl başında kalınlaştırılmış ve yazı sınıflaması türüne dönüşmüş. Yeni bir yazı sınıflaması türüne dönüşmüş. Bu yazı sınıflaması Fat Face Modern Hurufatlar. Fat Face Modern Hurufatlar. Fat Face Modern Hurufatlar. Soru 9. Dünya Savaşı sonrası logotype, yazı karakteri, dergi ve süreli yayın çalışmalarıyla tanınan Amerikalı tasarımcı kimdir? Eğer İkinci Dünya sonrası Amerikalı tasarımcı soruluyorsa Herbert Lubalin. Ve soru 10. Foto, dizgi foto düzenleme sistemlerinin tipografik tasarım olasılıklarını kendi geometrik ve yapısal özelliklerinde barındırdığı ileri sürülen yazı karakteri. Yazı karakteri hangisidir? Avantgarde. Ve doğru cevap. Sonuçları göster. Evet, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. Toplamda 100 puan aldık. Evet arkadaşlar, tipografi dersimizin ikinci haftası ve ikinci testimize geçebiliriz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Paylaşımda bulunmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, kanala destek olmayı, görüşlerinizi, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Zihin açıklığı diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben Aykut İlter.